Kızılay'ımızın 157. yıl dönümü 1868 senesinde Osmanlı ordusunun askerlerimizin özellikle Balkanlardaki büyük Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra cephelerde yaralı askerlerimizi cepheden alıp tedavi ettirmek için başlatılan bir operasyon. Hizmet alanla çeşitleniyor. Mesela kan yetkisi Kızılay'ımıza veriliyor. Türkiye'de şu anda yaklaşık %95 hastanelerimizde Kızılay'ımız temin ediyor. Yetki Kızılay'ımızda Sağlık Bakanlığı tarafından verilmiş. Ulusal Afet Programı'nda biz 2009'dan sonra yapılan bir değişiklikle biz sadece beslenmeden sorumlu olduk. 2009'dan önce barınmadan da sorumluyduk. AFAD kurulduğu zaman bu yetki devletimiz AFAD'a vermek uygun gördü. Biz sadece beslenmeden sorumlu olduk. Kızılay'ımızın işlerini, bütün bu güzel faaliyetlerini yurt içinde, yurt dışında faaliyetlerimizi biz devletten hiç para almadan yapıyoruz. Yani kamuoyunda böyle bir yanlış algı oluşmuş. Biz kesinlikle 1 TL Kızılay devlette hazineden alınmıyor. Biz faaliyetleri neyle yapıyoruz? Bağışlarımızla ve bizim 12 şu anda 12 sayıya çıktı. Bizim ticari şirketlerimiz var. Artı uluslararası yardım kuruluşlarından direkt veya dolaylı ücretli bir şeyimiz yok. Tamamen buradaki yönetim kurulu, başkan ve arkadaşlarımız ve binlerce belki gönüllümüz, gençlik kollarımız kadar hepimiz biz burada bila bedel faaliyet gösteriyoruz. Kamuoyunda da böyle bir şey var. Bizden önce de böyleydi. Yani bu 1868'den beri bu olay. İşte deprem bölgesinde yani orada psikolojik destek çok önemli. Yani ekmek tamam, çorba güzel de ama yani orada deprem olmamış, kıyamet kopmuş. Herkes döndü. Bütün o meşhur kurumlar döndü. Biz Kızılay hala oradayız. Bizim şöyle bir parolamız var. En son depremzede bir vatandaşımız başını yastığa rahat koyduğu gün biz oradan o bölgeden ayrılacağız. Biz şu anda biz o bölgedeyiz yani.